Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle bu önümüzdeki bir hafta içerisinde aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Düşündüğünüz kişinin aklından neler geçiyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili koçların. Aklındaki kişi ne düşünüyor? Evet efendim. Evet. Aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakıyoruz efendim. Sevgili koçlar, evet, aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Bayağı bir karışık duygulara sahip. Sizin aklınızdaki kişinin tabii ki genel olduğu için sevgili arkadaşlar her yönünü anlatmaya çalışacağım. Bazı aklınızda olan kişilerin efendim ortak nokta anlaşma yapmak istiyor. Ortak nokta anlaşma yapmak istiyor. Doğru bir yol seçimi istiyor. Tam e, yola girmiş, sağlam partner istiyorum diyor. Sağlam istiyorum diyor. Partnerimi sağlam istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ortak nokta anlaşması yapmak istiyor. Aşkla ilgili, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, arkadaşlıksa arkadaşlık, ortak nokta anlaşması aklından geçiyor. Fakat bir türlü tutturamıyor. Size adım atamıyor. Çünkü şok içerisinde, kırık dökük bir vaziyette. Bazıları da tabii hepsine söylemiyorum. Bazılarınızın da aklınızdaki kişi engelli. Engelli görülüyor. Zincire bağlı bir vaziyette. Bundan dolayı da size adım atamıyor. Aslında macera istiyor. Bu bağlı olan macera istiyor. Maceraya atılmak istiyor aklınızdaki kişi. Bağlı ise eğer maceraya atılmak istiyor.
Da yine de bir yerde de evini yuvasını da seven birey kendisi. Maceraya atılmak istiyor fakat bağlı, kısıtlı, tutuklu olduğu için size adım atamıyor sevgili koç burçları. Bazıları da bitişe gitmişler, bir şeyleri bitirmişler. Bazıları askıya almışlar aşk hayatlarını, ilişki durumlarını tam olarak çözemedikleri için, içinden çıkamadıkları için askıya almış bir vaziyetteler. Fakat bir süre sonra değişimlere uğrayacaklar. Size dönüş yapmaya kalkacaklar. Aklınızdaki kişi sizinle iletişim kurmaya çalışacak. Sevgili Koç burçları, geçmiş hataları değerlendirenler var. Ben nerede hata yapıyorum? Hatalı olan ben miyim? Gibi duygu düşüncede olan efendim aklınızdaki kişi bu tür düşüncelere sahip. Bazılarınızın tabii, hepinize söylemiyorum. Bazıları da biraz denge kurmaya çalışıyorlar. Sıkıntı halindeler efendim. Sıkıntıları olduğu için size adım atamıyorlar, size yürüyemiyorlar. Bundan dolayı da sıkıntı halindeler, denge kurmaya çalışıyorlar. Peki kesin olarak size yürüyecek mi aklınızdaki kişi? Şöyle bakalım, yüzde yirmisi diyorum efendim, yüzde yirmi azınlıkta bir yürüme var. Biraz sabıra ihtiyacınız var. Bazı aklınızda olan kişilerin de bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş durumdalar. Olduğu gibi kabul ediyorlar. Kıpır diyorsa kıpır diyor, kıpır diyemiyorsa ben neysem oyum diyor, bu vaziyet kalacağım diyor. Şu anda ben ilerleyemiyorum diyor. Yüzde yirminizde aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Sevgili Koç burçları, yüzde yirmisi biraz azınlık, diğerlerinin biraz sabırlı olması lazım efendim. Toparlanmaya ihtiyaçları var. Tam olarak e, kendilerini ortaya atıp size yürüyemiyorlar. Sıkıntı içinde olanlar var, bağlı olanlar var içlerinde efendim. Bazıları da ortak nokta anlaşması yapmak istiyor. Bu siz olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Bazıları bağlı, size adım atamıyorlar efendim. Maceraya atılmak istiyor fakat bağlı, bağlı olduğu için sizinle maceraya atılamıyor. Ne yapıyor? Bitişe gitmek durumunda kalıyor. Bir şeyleri bitirmek istiyor. Bitirdiği için de askıya veriyor. Tabii tam da karar almış değil. Askıya vermiş durumda. Fakat daha sonrasında değişimler meydana gelecek. Sizinle iletişime geçmek isteyecek ve ya hata da yapmamaya çalışacak. Hata yapmamaya çalışacak. Geçmiş hataları değerlendirecek partneriniz veya aklınızdaki kişi efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.